Yeni hafta başlamadan önce Bitcoin'de düşen trend kırılacak mı? RSI'de oluşan gizli bir pozitif uyumsuzluk var. Bitcoin'de düzeltme gelmeden önce yukarıda gidebileceğimiz fiyat noktaları. Haftalıkta Bitcoin için en önemli ama en önemli kritik seviyeler. Ethereum daha ne kadar pozitif ayrışacak? Kısa vadede Ethereum nereye kadar gidebilir? Düşüşlerde bizim için neresi alım fırsatı olur? Bitcoin aktif adreslerinde ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Bitcoin Open Interest'lerde ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Bugünkü videomuzda likidasyon seviyeleri, ısı haritaları, hangi coin'e ne kadar para girmiş, net pozitif hacim akışları, küçük ve büyük yatırımcının neyi ne kadar aldığını hepsini konuşacağız. Sizlerden isteğim videoya başlamadan önce videoyu durdurup gelip buradan videomu beğenirseniz ve videonun altındaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarıma katılırsanız sevinirim. Günün en önemli analizlerinden bir tanesi bu grafik arkadaşlar. Altın oran çarpanını Bitcoin üzerinde incelediğimizde bakın buradaki yeşil çizginin fiyata çok ciddi bir direnç olarak çalıştığını, fiyatın henüz yeşil bölge üzerine çıkamadığını görüyoruz. Bu grafiği herkes Look into Bitcoin'den bakabilir. Beni takip ederek siz de izleyebilirsiniz. Eğer fiyat yeşil bölge üzerine çıkıp kalıcı olursa bu sefer kırmızı çizgiye kadar ciddi bir boğa sezonu, yani sert bir yükseliş görebiliriz. O sebeple Bitcoin'de altın oran grafiğini, altın oran çarpanını çok iyi takip etmeliyiz. Bir diğer pozitif uyumsuzluk ise Bitcoin'de son dönemde artan aktif adres sayısı. Genellikle Bitcoin'deki aktif adresler arttıkça Bitcoin fiyatına pozitif yansıyordu arkadaşlar. Aynı RSI'da olduğu gibi bizlere gizli bir pozitif uyumsuzluk işareti verebilir. Bu durumda bizlere Bitcoin'in yükseleceğini gösteren en önemli işaretlerden biridir. Şu anda ekranda iki tane indikatör görüyorsunuz. Yukarıdaki sarı çizgi fiyatın ne kadar aşağı basıldığını, Open Interest'lerde ne kadar fiyatın düşürülmeye çalıştığını gösteren bir indikatör. Fakat aşağıdaki vadeli taraf değil de spot tarafta yükselen diplerin oluştuğu ve alıcıların sürekli fiyatı daha yukarıda karşıladığını, yükselen dipler yaptığını görüyoruz. Buradaki pozitif uyumsuzluk da Bitcoin'in yükseleceğini gösteren en önemli işaretlerden biridir. Bitcoin'deki emir defterine baktığım zaman aktif alıcıların aşağıda 50.800, 50.600 arasında olduğunu, yukarıdaki aktif satıcıların ise 52.000 ve 52.200 arasında olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani şu anda en önemli desteğimiz aşağıda 50.500, 50.400, yukarıda ise 52.200, 52.500 arası diyebilirim. Bu iki bölge çok iyi takip edilmeli.
Likidasyon haritasına baktığım zaman yukarıda dediğim gibi 52.200, aşağıda ise 50.400 takip ediyoruz. Likidasyon haritası da Bitcoin için en önemli destek ve dirençleri emir defterinde olduğu gibi bizlere onaylıyor. Son 4 saat kriptolarda net pozitif hacim akışına baktığımda öyle çok ciddi bir para girişi veya çok ciddi bir para akışı yok arkadaşlar. Ön plana çıkan coinler arasında yine tabii ki Bitcoin, Ethereum, Luna ve Pixel var arkadaşlar. Ayrıca ETC'de para girişleri son 4 saatte çok iyi. Teknik grafiğe baktığımda aynı ısı haritasında, aynı likidasyon haritasında olduğu gibi aşağıda 50.400, yukarıda 52.500 var. Fakat yine de arada oluşan ara destek ve ara direncimiz de var. 51.300 30 dakikalık ve 1 saatlik grafikte şu anda destek olarak çalıştı. Bakın buradan tam tepki aldık. Fiyat yeniden yukarı doğru döndü. İlk hedefimiz yukarıda 52.100 olacak. Daha sonra da 52.500 kısa vadeli hedefler olarak takip edilebilir. Büyük resimde Bitcoin hala akümüle olmaya devam etse de 30 dakikalık grafikte oluşan güzel bir pozitif uyumsuzluk var. Gizli bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. RSI'de fiyat 2 oldu aşırı alım bölgelerine gelmesine rağmen Bitcoin fiyatında oluşan yükselen dipler mevcut ve buradaki yükselen trendten aldığımız tepkiyle fiyat şu anda yükselişe geçmiş durumda. Peki fiyat nereye kadar gidecek? Onun için de buradan devam eden düşen trendimizi takip edebilirsiniz. Bakın 3, 4, 5, 6 oldu fiyat. Bu düşen trende sadık bir şekilde çalışıyor. Yukarıda ilk direncimiz 51.800 olacak. 51.800 geçilirse de 52.200, daha sonra 52.500'leri takip edeceğiz. Bu detaylı grafikleri, bu detaylı analizleri hafta içi hafta sonu demeden sürekli güncel bir şekilde yapıyorum. Sizlerle paylaşıyorum ve anlık olarak işlem de atıyorum arkadaşlar. Bu işlemlere siz de katılabilirsiniz. Bu analizleri anlık olarak siz de takip edebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Kimse parayla bile gelemez kanallarıma. Tek yapmanız gereken herkese açık kanalım için videonun altındaki linklere tıklayıp önce kripto kampı analiz kanalıma gelmeniz. Burada 10.800 kişiyiz. Bakın anlık olarak işlemlerimi, analizlerimi hepsini paylaşıyorum. Daha dün Manta'dan yaptığımız analizle herkesi büyük düşüşten kurtarmış olduk ve Manta'nın en dip seviyesini hep beraber bulduk. Ve ayrıca benim bir tane de trade takımım var arkadaşlar. Bu trade takımına kimse parayla bile giremez. Eğer buraya katılmak istiyorsanız sizlerden MEXC borsasında referansım ile işlem yapmanızı rica ediyorum. Bunun sebeplerinden biri MEXC borsasının çok ucuz olması. 10.000 dolarlık bir işlem yapsanız bile sadece 1 dolar komisyon ödüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben işlemlerimi MEXC borsasında yapıyorum. Siz de videonun altındaki link ile kayıt olup işlemlerinizi orada yaparsanız sevinirim.
Eğer daha önceden bir hesabınız varsa bu hiç problem değil. Tek yapmanız gereken farklı bir mail adresiyle aşağıdaki linke tıklamak ve orada yeni hesap açmak arkadaşlar. MEXC borsasında zaten KYC doğrulama, kimlik doğrulama zorunluluğu yok. Yine istediğiniz gibi para yatırıp para çekebilirsiniz ve işlem yapabilirsiniz. Bugün pazar olmasına rağmen Bitcoin fiyatı sabit kalmasına rağmen kısa sürede MKR işlemine girdik. Buradan da karımızı aldık arkadaşlar. Eğer siz de trade takımıma katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videonun altındaki açıklamaları okumak ve kanallarıma gelmek. 4 saatlik grafikte Bitcoin hala akümül olmaya devam ediyor. Evet, kısa vadede pozitif uyumsuzluklar var ama 4 saatlik grafikte hala akümül olmaya devam ediyoruz. Aşağıda takip ettiğimiz nokta 50.300, 50.400 güzel bir destek. Yukarıda şu anda bayrak formasyonunun direncindeyiz arkadaşlar. Fiyat 52.000 seviyesinde. Eğer 52.200'ü geçerse 52.500 bir sonraki direncimiz olacak. 52.200'den sonra 52.500 gerçekten iki tane kritik seviye. Fiyat 52.500'ü geçerse bu sefer 54.000 ve 55.000 psikolojik dirençlerine kadar yükselebiliriz diye düşünüyorum. Olur da kötü bir haber gelirse, ki geleceğini sanmıyorum. Çünkü yarın pazartesi, 2 gündür ETF firmaları alım yapmamalarına rağmen fiyat iyi dayandı. Ama yarın hafta açılışı, ABD'de tatil yok. BlackRock, Fidelity, Ark Invest yine Bitcoin almaya devam edecekler. O yüzden yukarıda bu hedefleri takip etmenin, fiyatın buralara gelmenin daha yüksek ihtimalli olduğunu düşünüyorum. Olur da ters bir şey olup fiyat aşağı düşerse 50.400 gerçekten güzel bir destek. Orayı da kırarsa bu sefer 48.400, 48.000 bandını beraber takip edeceğiz. Günlük grafikte Bitcoin kararsız bir aşamada. Fiyat 8 ve 13 günlük hareketli ortalama arasına iyice sıkışmış durumda. Kırmızı çizginin üzerinde kapatırsa günü ya da haftayı çok güzel bir şekilde yükseliş gelebilir diye düşünüyorum. Fakat mavi çizginin altında kalırsa, 51.600 altında kapatırsak ortalamalar bazında birazcık daha olumsuz olabiliriz. Haftalık grafikte Bitcoin için en önemli seviyeleri inceledim. Yukarıda psikolojik direncimiz 60.000 seviyesinde. Ayrıca şu anda gerçekten hem haftalık hem saatlik hem de günlük olarak 52.200 direncindeyiz. Fiyat burayı yukarı doğru kırarsa haftalıkta 60.000'e kadar sert bir rally yapabiliriz. Fakat 52.200 altında kalıcı olursak, ki haftayı muhtemelen düşüş mumuyla kapatacağız. RSI'de de oluşan negatif uyumsuzlukla birlikte haftalıkta negatif uyumsuzluk var. 48.000 hedeflerine kadar Bitcoin'i bekleyebiliriz diye düşünüyorum. 50.400 ara destek konumunda olacak. Ayrıca 48.000'de önemli destek konumunda olacak haftalık grafik için. Ethereum tarafında biliyorsunuz 2000 dolarlardan 1800 dolarlardan hatta daha önceden beri Ethereum için çok pozitif konuşuyorum.
Bitcoin'de takip ettiğim 48.000 hedefi nasıl 35.000 itibariyle devam ediyordum. Ethereum için de 3500-3800 hedefine aynı şekilde bu formasyonla devam ediyorum arkadaşlar. Yükselen genişleyen kama formasyonunda yukarıdaki ilk direncim 3180 bandı. 3180 bandından sonra bu formasyonun devamı için fiyatın 2750'lere kadar düşmesi lazım. Fakat olur da formasyon da yukarı doğru kırılıp devam ederse ilk hedeflerimiz 3580, daha sonra 3900 bölgesi olacak. Saatlik grafikte Ethereum incelediğimde en önemli seviyelerden bir tanesi 3035 dolar oldu. Bakın burada üçlü tepe yapmıştık. Fiyat burayı kırar kırmaz burayı destek haline getirmiş görünüyor. Çünkü saatlik grafikte burada oluşan doji mumu alıcıların tekrardan 3030 bölgesinden devreye girdiğini, fiyatı yukarı doğru taşıdığını bizlere gösteriyor. 3035 üzerinde yukarıdaki ilk hedefimiz 3120, daha sonra 3180, az önceki uzun vadeli grafikte de 3180 hedefini zaten vermiştim. Olur da aşağı doğru düşüş gelecek olursa aşağıda 2980 ara desteğimiz, daha aşağıda 2885 önemli destek konumunda olacak. Ayrıca Ethereum tarafında oluşan bu kanalı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. 3035 bölgesi yukarı kırılır kırılmaz Ethereum tarafında yeni bir kanala girdik. Bu kanalı yukarı doğru taşıdığımızda hem uzun vadeli genişleyen kama formasyonunda hem de yükselen trendde olduğu gibi hedefimiz yine 3180'ler oluyor arkadaşlar. O sebeple 3035 kritik bir dirençtir. Fiyat 3035 üzerinde kaldıkça yukarıdaki ilk hedefimiz 3120, daha sonra 3180 olacak. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.